Adil Bey, şu anda Almanya'da yaşamayıp Türkiye'ye gelmiş bol miktarda vatandaşlarımız var. Bir ömrünü orada geçirmiş, çalışmış veya bu vatandaşlarımızın mirasçıları var. Almanya'daki sigorta kasalarında da milyar euroların yattığını hak olarak, yani bizim Almanya'da çalışmış insanlarımızın haklarının yattığını biliyoruz, duyuyoruz.
Evet.
Bu konuyla ilgili sizin verdiğiniz hizmetler arasında bu hizmetleri de konu başlığı olarak görüyoruz. Bize bu konuda neler söylersiniz?
Evet. Bu soru için de çok teşekkür ediyoruz. Yani bu yöndeki e, hizmet e, hizmetlerimiz diyelim e, diğer danışmanlık şirketlerinde olmayan hizmetlerdir. Çünkü e, biz bir de şimdilik sadece Almanya'yı kapsayan hizmetler. Çünkü diğer ülkeleri fazla bilmiyorum ama e, dediğim gibi yakın zamanda inşallah başka bazı ülkelerde de temsilcilikler kuracağız ve orada da hizmet yelpazemizi inşallah geliştireceğiz. Şimdi dönelim Almanya'daki emeklilik haklarımıza. Ben zaten e, beni internetten takip eden de görmüştür. E, Almanya'daki Deutsche Rentenversicherung'lara e, bizzat kendim gidiyorum, bizzat telefonla her zaman iletişim halindeyim. E, burada e, bizim vatandaşlarımızın e, kalan haklarını takip ediyoruz. Bu da nedir? E, örneğin e, vatandaşımız kesin dönüş yapmıştır, sizin bahsettiğiniz gibi. E, ve kesin dönüş yaparken genelde prim iadeleri alınmıştır. Prim iadelerinden geri kalan e, iş veren katkı payları vardır. Bunlara yönelik çalışmalarımız var. Onun haricinde e, kişilerin e, daha doğrusu e, hak sahiplerinin diyelim, çünkü e, bazı e, emektarlarımız, gurbetteki emektarlarımız e, erken yaşta vefat etmiştir.
Meslek
Bunların e, hak sahibi e, e, mirasçıları diyelim, bunlara bunların bilmediği hakları biz getirtirebiliyoruz.
mirasçıları.
Nedir bu? Şimdi e, bir mesleki hastalıktan dolayı doğan e, vefatler var, hastalıklar var. Burada ciddi tazminat hakları doğuyor. Ciddi emeklilik hakları doğuyor. Bunları vatandaşlarımız bilmiyor. Bu konuda bizim ciddi çalışmalarımız var. Özellikle de Almanya. Neden Almanya? Çünkü orada anlaşmalı avukatlarımız var, hukuk bürolarımız var. Bunlarla yapmış olduğumuz e, diyaloglar ve çalışmalar neticesinde de size bu konuda en üst düzeyde yardımcı olabileceğiz. Onun haricinde e, Diğer emeklilik hakları nedir? Ee, işte dul ve yetim maaşları. Ee, bunlar, bunları takip ediyoruz. Ee, eğer haklar kalmışsa onları getirtiyoruz. Yani kısacası Almanya'da e, bilinmeyen çok haklar var. Öze, önce, e, özellikle bir de şey vardır. Çocuktan dolayı emeklilik hakkı vardır. Bunu çoğu insan bilmez. E, orada yaşamış olan, ev kadını olarak yaşamış olan ve hiç çalışmamış olan teyzelerimize sesleniyorum. E, eğer yurt dışında e, uzun süre kaldıysanız ve orada da doğum gerçekleşmiş ise bu haklarınızdan dolayı, yani bir çocuk başı doksan iki yılından önce Almanya e, bir yıl prim yatırıyordu. doksan iki yılından sonra artık üç, üç yıl prim yatırıyor. Dolayısıyla bu primlere istinaden emeklilik hakları doğuyor. Yani bunları da takip ediyoruz. Kişilerin hakları nedir, ne değildir. Cüzi de olsa her ay bir yüz euro bile gelmiş olsa kötü bir para değildir neticede. Emeklilik yaşlarında e, her kuruş değerlidir. O yüzden e, böyle tanıdıklarınız varsa bizlere bunları yönlendirmenizi tavsiye ederiz. Almanya'daki haklarınızı Almanlara bırakmayalım. Biz sizin bu haklarınızı getirelim istiyoruz.
Teşekkür ederiz.